Şimdi arkadaşlar bakın, Amerika'da benzin almak ne kadar olduğunu göstereyim. Yani kendi gözünüzle görün. Pompa şeyi de bende sıfır şey. 2 litrelik Coca-Cola şeyi. Hatta kendi gözünüzle görün. 2 litrelik. Şöyle bakın. 2 litre yazıyor. Yani 2 litre. 2,5 litre de değil. Şöyle görün ne kadar tuttuğunu. Hop. Allah kahretsin. Şöyle açtık. Şu şekil. Görün. Niye gelmiyor? Şeye mi basmadık? Evet. Evet. Geldi. Şöyle dolduruyoruz. Biraz daha dolduralım. Tam full olsun. Evet. Yani gördüğünüz gibi galonu yani dolar 2 dolar. Yani 1 dolar. 1 dolar 3 sent. 1 dolar 3 sent litresi Amerika'da. Gördüğünüz gibi 2 litre Coca-Cola şişesi. Doların yani benzin litresi 2 litre, yani 1 litre 3 sent Amerika'da. O da Miami'de yani. Yok. Bilmem 30 dolar, 40 dolar. O bu götü başı oynayanlar. Yani burası Amerika. Gördüğünüz gibi bak bu yıkılacak binası şeyi. Burası Miami. Bakın Togo diye petrol ofisi. Bu kadar yani. Hatta beni de gördüğünüz gibi burası Amerika. Yani Türkiye'de göt oynatan o AKP'liler, o Erdoğan, o orospu çocuklarına sesleniyorum. Biz burada bir depoyla, bir depoyu tamam mı? Bir günlük bir kazancımızla depomuzu da arabamızın deposunu da dolduruyoruz. Bir aylık mutfak masrafımızı da alabiliyoruz. Yani bu kadar diyecek başka bir şey yok yani. Götünüzü başınızı oynatmayın AKP'li orospu çocukları. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Saygılarımla bay bay.